Arkadaşlar hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte akinatör oynuyoruz. Ve başlayalım hadi. Oyna. Şimdi aklımızdan Samet Karataş'a soracağız. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTube. Bilmiyorum. Karakterin kız kardeşi var mı? Karakterin arabası var mı? Herhalde. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin Brawl Stars ile evet. Karakterin futbolla alakası var mı? Hayır. Karakter EXO grubundan mı? Roblox ile evet. Karakterin kırmızı pere var mı? Hayır. Sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. 5 yaşından büyük mü? Evet. Gözlüklü mü? Evet. Karakterin soyadı Karataş mı? Roblox YouTuber mı? Arkadaşlar doğru bildi. Hoşça kalın, iyi kalın.